Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın en güzel anılarını, en güzel anlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyor. İkilinin ayrı ayrılıkta en güzel görüntüleri gelmeye, en güzel paylaşımlarını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım Erkan Meriç ve Hazal Subaşı hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam ederler. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.